Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Şimdi ise geçelim videomuza. Gazetecilerin spora bile beraber geliyorsunuz. Aşk söylentilerine ne diyeceksiniz sorusu üzerine Bürsin, bu konuyla alakalı bir gelişme olursa haberdar olacaksınız şeklinde yanıt vermişti. Muhabirlerin aşk haberlerini yalanlamıyorsunuz sözlerinin üzerine Kerem Bürsin'in çok konuşmaya gerek yok bence demesi aşk haberlerini doğruladı şeklinde yorumlamıştı. Ünlü oyuncunun salondan ayrılmasının ardından çıkış yapan Hande Erçel de konuyla ilgili aşk olduğunda haberiniz olacak arkadaşlar demekle bitmişti. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımızı beğenebilirsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Bay bay.